Evet, merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. TYT Coğrafya soru tahmin videolarımızın 10. videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Gerçekten 10 numara bir soru tahmin videosu olduğunu düşünüyorum. Sizler için de öyleyse beğenip yorum yaparsanız sevinirim arkadaşlar. Hemen ilk sorudan başlayalım. İlk soruda bize bir Türkiye haritası verilmiş. Şimdi bakınız arkadaşlar, Türkiye haritasında ne var? Bir de şöyle altta bir görüyorsunuz arkadaşlar. Ne var burada? Bir akarsu çeşidi. Şimdi mesela bu akarsu gördüğünüz yerde burada akarsuyun eğimi azalmış arkadaşlar. Eğimi azalan akarsu burada ne oluşturmuş? Bir menderes, yani büklüm oluşturmuş. Buradaki akarsu hem biriktirme yaparken hem de aşındırma yapıyor arkadaşlar. Bu dediğim gibi nerelerde olur? Eğimin azaldığı yerlerde. Şimdi diyor ki bize yukarıda gösterilen şekil Türkiye haritasında işaretli hangi akarsuda daha yaygın görülür demiş arkadaşlar bize. Şimdi zaten eğimin fazla olduğu yer şurası, bak burası neresi? Çoruh Nehri arkadaşlar. Yani Çoruh Nehri'nde olmaz. Kızılırmak Nehri'nde olmaz. Yaygın olarak görülüyor. Fırat Nehri'nde yok. Filyos Nehri'nde yok ama daha yaygın dediği, şöyle dikkat edin, Ege'deki akarsularda çok fazla görülür. Ki zaten burada Büyük Menderes, Küçük Menderes de nerede? Ege bölgesinde, Ege yöresinde yer alıyor arkadaşlar kendileri. Bu yüzden doğru cevabımız ne olacak bizim? Nerede bu? Gediz Nehri olacak arkadaşlar. Yani eğim azalıyor, Menderes zaten oluşuyor ve burada biriktirme ve aşındırma faaliyetlerimiz var arkadaşlar. Unutmayın. En çok Menderes nerede görülür? Ege yöresinde görülür arkadaşlar. Evet, gelelim ikinci sorumuza şöyle. 2. Gelişmiş ülkelerle alakalı bir soru arkadaşlar. Yaklaşayım hafiften. Ne diyor? Gelişmiş ülkelerde nüfus artışının düşük olması bu ülkeler için gelecekte sorun oluşturacaktır. Evet, gelişmiş nüfus artışı düşük olması sorun oluşturacak. Aşağıda verilenlerden hangisi bu duruma bağlı olarak oluşacak sorunlar arasında gösterilebilir demiş. Şimdi bakalım. Kişi başı düşen milli gelirin azalması. Şimdi arkadaşlar bu bir olumsuz sonuç. Lakin bu gelişmemiş ülkelerde nüfus artış hızının fazla olmasıyla olur. Tamam mı? Nüfus artış hızının fazla olması. Tamam mı? Fazla olmasından dolayı. Yani bu gelişmiş ülkeyle alakası yok. Konut yetersizliğinin ortaya çıkması. Bu da gelişmemiş ülkeyle ilgisi vardır. Çünkü hızlı nüfus artışıyla olur arkadaşlar bu. Hızlı nüfus artışı. İş gücü potansiyelinin azalması. Evet, bak bu bir sorundur. Çünkü neden arkadaşlar nüfus artışı düşük? Yani nüfus artışı düşük demek ne demek? Doğumlar az demek. Beslenme sorunun artması. Beslenme sorunun artması neye girer? Yine hızlı nüfus artışına girer arkadaşlar. Doğal kaynak tüketiminin artması yine nereye girecek? Hızlı nüfus artışına girecek. Burada gelişmiş ülkelerde Nüfus artışının düşük olması neye sebep olacak? İş gücü potansiyelinin azalmasına sebep olacağı için burada ne olacak bu ülke? Göç alacak arkadaşlar. Tamam. Bu yüzden doğru cevabımız C seçeneği olacak. Şimdi gelelim 3. sorumuza şöyle. 3. Doğal afetlerle alakalı bir soru arkadaşlar. Ne diyor? İnsanların önlemek için tüm imkanları seferber etmesine rağmen engel olamadığı olaylar olan afetler farklı şekillerde sınıflandırılabilir. Evet. Aşağıdakilerden hangisi klimatik hidrolojik afetler sınıflandırılması içerisinde yer almaz? Yani burada klimatik hidrolojik dediği şöyle atmosfer kaynaklı diyeceksiniz arkadaşlar. Tamam, atmosfer kaynaklı yani havadan gelen şeylerle gerçekleşen olaylar. Mesela soğuk hava dalgası atmosferde gerçekleşir. Kuraklık atmosferden kaynaklıdır arkadaşlar. Tam kuraklık atmosferden kaynaklı diyebilirsiniz. Yani kuraklık için. Kasırga atmosferden kaynaklı. Taşkın aynı şekilde. Şimdi bak burada hidrolojik suyla alakalı. Şimdi kuraklık ne demek arkadaşlar? Yağışın az olması demek. Yani neye girer? Klimatik hidrolojiye girer. Taşkın hidrolojiktir. Yani neden taşkın olur? Bir yerde çok fazla yağış olursa arkadaşlar. Yani aşırı yağış olursa. Kasırga zaten fırtına. Değil mi? Fırtına, şiddetli rüzgar. Bu şiddetli rüzgar nerede olur? Havada olur. Soğuk hava dalgası nerede olur? Havada olacak zaten. Ama tsunami dediğimiz olay arkadaşlar jeolojik kökenlidir. Tamam, jeolojik kökenli diyeceğiz buna. Yani tsunami 3 şekilde de olabilir arkadaşlar. 3 şeyden sonra mesela depremden sonra, sonra volkan patlaması. Yani volkan patlamasından kastettiğim denizde volkan patlaması, yine şöyle denizde olan heyelanlar, tamam mı? Heyelanlardan kaynaklı arkadaşlar tsunami gerçekleşir. Bu yüzden tsunami jeolojik kökenli bir doğal afettir. Şimdi gelelim dördüncü sorumuza şöyle. Nerede bu 4? Evet arkadaşlar, dördüncü soruda. Dördüncü soruda taralı alanlar verilmiş bize. Ne diyor burada? Haritada dağılış verilen iklim tipiyle ilgili bilgilerde hangileri doğrudur? Şimdi öncelikle bu iklim tipinin ne olduğuna bakalım arkadaşlar. Bu iklim tipimizin adı bizim sert karasal iklimdir. Tamam, sert karasal iklimde şurada bitki örtüsü olarak tayga ormanları. Yani bunlar ne? İğne yapraklı arkadaşlar. Şurada da tayga değil de ismi boreal diye geçen yine arkadaşlar iğne yapraklı ormanlar var. Yine bu iklimin toprak tipi dediğimiz zaman podzol diyeceksiniz arkadaşlar. Yani yıllık sıcaklık farkı diyeyim. Yıllık sıcaklık farkı bu arada en fazla olan iklimdir arkadaşlar. Sert karasal iklim. Sonra mesela yazlar yağışlıdır burada.
Yazlar yağışlı geçer. Kışlar buz gibi geçer arkadaşlar. Kışlar gerçekten nasıl buz gibi, çok soğuk. Tamam, şimdi bakalım hangileri doğrudur. Donlu gün sayısı oldukça fazladır. Evet doğru. Yani çünkü kışlar bayağı soğuk geçiyor. Bitki örtüsü geniş yapraklı demiş. Hayır arkadaşlar. Ne söyledik başta? İğne yapraklı. 2 yanlış. 2'nin olduğu seçenekleri atalım. Tamam. Yıllık sıcaklık farkı çok fazladır. Evet. Hatta ne dedim burada? Yıllık sıcaklık farkı en fazla olan iklim dedim arkadaşlar. Bu doğru. Laterit topraklar yaygın. Hayır. Hangi toprak var? Podzol. Laterit nerenin toprağı arkadaşlar? Ekvatoral iklimin toprağıdır. Dördü de gitti. Şimdi 1 numara ve 3'ü aldığımız zaman doğru cevabımız ne olur? B seçeneği olmuş olur arkadaşlar. Evet. Devam edelim 5. soruya. Ne varmış 5'te? Aşağıda verilen su yollarından hangisinin özelliği yanlış verilmiştir? Şimdi bakalım. İki yakasında bir günlük tarif farkı vardır. Bering Boğazı. Evet arkadaşlar, Bering Boğazı şöyle Alaska ile Rusya arasında yer alıyor. Yani benim yine kanalları ve boğazları arkadaşlar yaptığım bir video var. Onu da hemen şuraya bırakırım. Buradan izlersiniz arkadaşlar. Şimdi Akdeniz ve Kızıldeniz'i birbirine bağlayan kanal Süveyş kanalıdır. Evet doğru. Süveyş kanalı nerede yer alır? Mısır'da yer alır. Petrol tankerlerinin en çok geçtiği boğazdır Hürmüz Boğazı'dır. Evet arkadaşlar, buna petrol boğazı diyebilirsiniz. Yani özellikle şöyle diyeyim. Basra Körfezi'nin tek çıkış noktası. Tek çıkış noktası Hürmüz Boğazı olduğu için bu bölgede yer alan işte Irak, İran, Birleşik Arap Emirlikleri, Katar, işte Kuveyt gibi hani bu tarz Orta Doğu petrollerinin çıkış noktasıdır. Avrupa ile Hindistan arasında en kısa yoldur. Ümit bunu demiş. Hayır arkadaşlar. Avrupa ile Hindistan arasındaki en kısa yol nedir? Süveyş kanalı. Sonra Babül Mendeb Boğazı ve ondan sonra artık ister Japonya, ister Malakka vesaire, şu ikisinden kesinlikle geçmesi lazım arkadaşlar. Baltık Denizi'nin Kuzey Denizi'ne bağlı Kiel kanalı. Evet doğru arkadaşlar. Baltık Denizi, Kuzey Denizi özellikle Almanya bölgesinde yer alıyor. Almanya, Danimarka arasında diyebilirim şöyle. Almanya, Danimarka arasında. <clears throat> Bu da doğru. Yanlış cevabımız ne? D seçeneği arkadaşlar. Evet. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Beğenmeyi, beğenmemeyi, abone olmayı ihmal etmeyin. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.